Herkese merhaba, ben FakeDead ve mod tanıtımının yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Ender Storage adlı bir modu inceliyoruz. Mod gerçekten çok fazla işe yarıyor. Benim çok kullanmayı sevdiğim bir moddur. Favorilerim arasında. En başta Ender Pouch denen bir şey var. Ve hemen şuraya yazalım. Ender Pouch. Yapılımı bu şekilde. 3 tane deri, 4 tane Blaze Powder, bir tane Ender Pearl, bir tane Wool. Birazcık pahalı gibi. Fakat buna değecek. Şimdi sağ tıkladığınızda yeni bir çanta açılıyor ve bu çantaya eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Yani yanınıza daha çok şey taşımaya yarayabilir. Fakat hepsi bu kadar mı diye soracaksınız. Tabii ki hayır. Bu kadar malzeme sadece şu kadarcık bir çanta için değer mi? Hiç sanmıyorum. O yüzden Ender Chest var. Biliyorum normal oyunda da var fakat bu çok daha iyi. 4 tane Blaze Rod, 2 tane Obsidian, bir tane Wool, Ender Pearl ve sandık gerekiyor. Bu da bayağı pahalı fakat şuna bir bakalım. Şimdi ben Ender Chest'i yere koyduğumda gördüğünüz gibi oldukça güzel görünüyor. Üstünde 3 tane beyaz yer var. Oralara daha sonra geleceğiz. Açıyorum. Yine aynı şekilde sandık. Peki. Şimdi mantık şu. Ben eğer bu elimdeki Ender Pouch'un içine bir şey koyarsam, mesela bir tane lapis lazuli koydum. Gidip bu sandığa baktığınızda bunda da aynı şey olur. Evet, çok iyi. Yani normal oyunda ki Ender Chest'in elinizde açılabileni gibi. Fakat dahası var. Yani bu kadarcık şey kime yeter? Ne yeter? O yüzden diyelim ki bir sürü yaptınız ve birkaç tane de çantanız var. Normalde staklanamıyorlar. Ben pluginini aldığım için öyle oldu. 2-3 farklı çanta istiyorsunuz. Çünkü şimdi ben bir tanesinin içine bir şey koyduğumda hepsi dolacak. Tamamen farklı şeyler istiyorsunuz siz. Bir sürü sandık istiyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi hepsi aynı anda açılıyor bunu açınca. O zaman ne yapıyoruz? Boyuyoruz. Evet. Ve o kadar fazla kombinasyon var ki bakın. Bu kadar kullanabileceğimiz renk var. Ve 3 çeşit kombinasyon yapabiliyoruz. Olasılığı bir düşünün. Çok fazla olasılık var. Mesela kırmızı, mavi ve açık mavi olsun bu. Bu mavi, mavi, mavi olsun. Daha sonra bu Siyah olsun işte, bu renkten olsun. Her neyse, herhalde siz anladınız ne anlatmak istediğimi. Kahverengi, kahverengi, gri. Ve işte sen de yeşil, pembe, yeşil ol. Ya da burası da pembe olsun. Her neyse, pekala. Şimdi burayı açtığımda ve bunun içinden bir şey koyduğumda buraya gelmiyor. Çünkü bunun rengini almalı. Siz elinizdeki Ender Pouch'la, yani yaptığımız bu çantayla, bir an konuşamadım kusura bakmayın. Daha yeni okuldan geldim bu videoyu çektiğimde. Şimdi sağ tıkladığınızda sandığın rengini alır. Mesela buna tıklarsak hepsi mavi oldu. Elimdekine iyi bakın, renkleri değişiyor. Siyah ve iki tane mavi oldu. Her neyse. Şimdi buna tıkladığımızda artık bunun içine koyduklarımız sadece bu sandığa gider. <clears throat> Evet. Ve diğerlerine gitmez. Diğerlerine de diğer çantalarınızı ayarlarsınız. Ve böylelikle istediğiniz çantaya istediğinizi koyabilirsiniz. Ve daha da iyisi bu multiplayer uyumlu. Yani multiplayer'da bunun yanına daha önce anlattım Buildcraft kullanarak bir şeyler yapabilirsiniz. Güzel bir şeyler. Yani bundan itemları koyar koymaz mesela eğer maden koyduysanız madeni fırında ısıtır ve otomatik olarak sandığınıza doldurur. Oldukça işe yarar bence. Evet. Oldukça güzel bir mod. Ve daha fazla anlatacak bir şey yok sanırım. Ve tabii ki eğer bunun içine koyduklarınızı kaybederseniz istediğiniz zaman bu sandıklardan yapıp yeniden kazanabilirsiniz. Böyle de iyi bir özelliği var. Fakat bir şey denemek istiyorum ben. Olur diye düşünüyorum fakat yine de deneyelim. Şimdi bir kitap alalım ve Mystcraft modunu daha önce inceledim ben. O modda da çalışıyor mu dünyadan dünyaya? Onu merak ediyorum açıkçası. Şimdi kitap bulamıyorum. Ben hemen kitap alıp geleyim. Ya da direkt numarasından yazalım. Book, biraz fazla O koydum. 340. Tamam. Daha sonra biraz da tüy alalım. Tamam. Şimdi Creative Mode'dan çıkıyoruz. Yanımızda bir tane daha bu sandıktan var. Bir tane tüy, bir tane kitap etti bize Descriptive Book. Buraya geri dönebilmek için tabii ki kendimize bir de Linking Book yapıyoruz. Ve gidiyoruz.
İşte gidiyorum. Şu anda serverda oynuyorum gördüğünüz gibi. O yüzden bazı sorunlar var. Umarım gidebilirim. Görünüşe göre Mystcraft dünyalarında bir sorun var. Fakat ben çalıştığına eminim. Mutlaka çalışır. Evet, bir mod tanıtımının daha sonuna geldik. Devamı için zaten YouTube'da artık Türkçe oldu. Çok iyi oldu bu da. Beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Artık subscribe demeyeceğim. Hohaha. Her neyse. Ve gitmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum sizlere. Benim bilgisayarım bozuldu. Şarj olmuyor. O yüzden servise götürdüm. Sizi ilgilendirmez. Zaten bilgisayarıma ne olursa olsun sizi ben videosuz bırakmam. Çünkü evimizde 3 tane bilgisayar var. Üçünde aynı anda bozulma olasılığı yok denecek kadar az. Yarın normal Snapchat'ta yaptığım Survival serisinin yeni bölümü gelecek. Her gün her gün aynı video gelmesin diye bugünlük değişik bir şey çekeyim dedim. Evet, her neyse. Sadece bilgisayarıma bir şey olduğunu söylemek istedim. Sizi pek ilgilendirmez ama acılarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Her neyse, fazla uzatmadan tamam o zaman. Yarın yeni bir video ile görüşürüz. Yarın büyük ihtimalle canlı yayında olacak. Şimdiden söyleyeyim. Facebook sayfamıza bakmayı unutmayın. Ağaçlardan nefret ediyorum. Ama bilgisayarımın garantisi vardı. Kesinlikle merak etmişsinizdir ne olacak diye. Bilgisayarımın garantisi vardı. Yani sorun yok. Görüşürüz.